Herkese merhabalar. Haftanın 5. işlem günü. ABD'de hafta ortasında TÜFE, dün de ÜFE rakamlarının piyasa beklentilerinin üzerinde ivme kaybetmesi Fed'in Temmuz ayının ardından ikinci bir faiz arttırma ihtimalini önemli ölçüde törpüledi. Bir taraftan Çin'de ekonominin destekleneceğine ilişkin beklentiler de bu iyimser tabloyu destekleyen başlıklardan olması sürdürdü. Japon Nikkei endeksi, Hong Kong ve Şangay endeksi genel olarak %0,3 civarında yükseliş yaşadı. ABD endeks vadelileri Asya seansında karışık bir seyir izledi. ABD 10 yıllık tahvil faizi %3,77 bölgesinde seyrediyor. Dolar endeksi ise Nisan 2022'den bu yana en düşük seviyelerde seyrini sürdürüyor. ABD'de ÜFE yıllık bazda %0,1 düzeyinde oluştu ki bu da 2022'den bu yana en düşük rakam olarak karşımıza çıktı. Önceki gün açıklanan TÜFE de 2021'den bu yana en düşük orana ulaşmıştı. Bugün ise Michigan Üniversitesi'nin hazırladığı tüketici anketi izlenecek. Michigan Üniversitesi'nin hazırladığı tüketici hissiyatı endeksi Haziran ayında 64,4 puana ulaşmıştı. Mevcut koşullar endeksi 68 puandan 69 puana, beklenti endeksi ise 61,3 puandan 61,5 puana yükselmişti. Borçlanma tavanı krizinin çözülmesinin olumlu etkilerine rağmen yüksek enflasyon ve enflasyonla mücadele için uygulanan faiz politikasının beklentiler üzerinde ağırlık oluşturmaya devam ettiği söylenebilir. Temmuz ayı için beklenti endeksin 64,4 puandan 65,5 puana yükselebileceği yönünde. Herkese bol şanslar diliyorum.